Megane 4 bagaj su alma problemlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün ikinci aracımız. Sabah bir tane Hyundai çözdük. Bugün Megane 4'e devam ediyoruz. Şimdi bu arkadaşlar, bu aracımızın kazası belası yok. Çok şükür arkasında da bir sıkıntılarımız yok. Peki neden su alır? Su almasının en büyük nedenlerinden bir tanesi petekler, halk dilinde biliyorsunuz. Oynaması, yerinden kaynamasından dolayı suyu içeri alır. İkincisi tampon ayaklarımızın bağlantı yerleri, yani şu perçinler. Gördüğünüz perçinlerin oynamasından su içeri alır. Üçüncüsü bu tampon ayağı. Tampon ayağının arkadaşlar şurada bir, bilmiyorum görebileceğiz mi de. Yok, tampon ayağının içinde görünmüyor, bakayım. Burada tampon ayağının perçinleri var. Tampon ayağının perçinlerinin geldiği yerler, bakın şuraya boya sürdüm. Bir, iki tane. Altta kalıyor, görünmüyor. Şu perçin gibi ama buradaki ayaklar. O direkt alta geldiği için oradan su alma problemi olmuyor. Bu perçinlerin yerinden oynaması ne yapıyor? Suyu içeri almasına neden oluyor. Üçüncüsü aynı bu şekilde stoplarımızın arkasındaki perçinlerin, şunların yerinden oynamasından suyu içeri alır. Arkadaşlar araç onarımı arkasından yapılır. Bakın tertemiz. Geçen bir tane Megane 4 paylaşmıştım. Megane 4'ün bagajını ne hale getirmişlerdi. Bu onarım bu şekilde yapılır. Bu arkadaşın aracının arkasından hiçbir aracı kirletmeye hakkımız yok. En büyük sıkıntılardan birisi bu havuzlarımızın plastik olması. Bu havuzun arkadaşlar, bu bakın şöyle bir mastik var. Bakın şu söktüm, temizledim. Şu mastiklerin bozulması. Ya mastik değil de kauçuklu bir malzeme. Ne oldu belli değil. Bunlar kapı döşemelerini de takıyorlar. Kapı döşemelerinin içinde naylon var. Naylonu yapıştırdıkları malzeme Renault'un. Bu bozulmasından dolayı şu gördüğünüz vida, şunlar. Bunlarla şu plastiğin arasında şu mastik var. Bu mastiğin bozulmasından dolayı suyu içeri alır arkadaşlar. En büyük sıkıntılar bunlar. Hani başka bir sıkıntı geldiği zaman buraların çatlaması, bu mastiklerin çatlaması, bu köşelerin çatlaması, ama bu araçta öyle bir sıkıntımız yok. Aracımız temiz, hasarsız olduğu için hiçbir yerde çatlama yok. Bakın tertemiz. Bu çatlamalardan olsaydı oralardan da onarım yapardık. Oralardan da suyu içeri alırdı. Şu an sağında, solunda, kıyısında, köşesinde bu aracımızın hiçbir tane çatlama patlama yok. Şimdi bunlar kuruyacak. Bu ürünler kuruyacak. Çektiğimiz mastikler kuruyacak. Aracı toplayacağız. Stopunu, tamponunu. Tekrardan bu aracı test edeceğiz. Defalarca su tutacağız. Farklı bir yerinde, farklı bir kaçak, farklı bir problem var mı? Bu mastiklerin kuruması tüm gün arkadaşlar. Kurumuyor. Mesela saat şu an 2.
Bu mastikler sabaha anca, yarın sabaha anca kuruyor. Yarın sabah kalktığımızda biz ne yapıyoruz? Bu aracı toplanmış, şimdi toplayacağım. Toplanmış şekilde tekrardan su tutuyorum. Farklı bir yerinde sıkıntı varsa onarım devam ediyor. Farklı bir sıkıntısı yoksa aracı müşterimize de veriyoruz, teslim ediyoruz. O yüzden aracın bizde kalmasını istiyoruz. Ki hani bir daha test yapalım ki sorunlar başka bir yerlerde sıkıntı var mı yok mu bunları kontrol edebilmek için.